Şamanizm ve şamanik yolculuk üzerine konuşacağız. Enteresan bir konu. Konuğumuz Bilyay Vakfı Başkanı Tülin Etyemez Schimberg. Siz spiritüel konularla ilgili birisiniz. Ee, peki şamanizmle karşılaşmanız nasıl oldu? Bildiğim kadarıyla siz bir jeoloji mühendisisiniz. Ee, bu alana nasıl yöneldiniz diye sorayım.
Aslında bütün benim yolculuğum yirmi bir yaşlarında başlıyor. İlk Bilyay Vakfı ile tanıştım. Ruh nedir, madde nedir, ben neyim derken arayışlarım içerisinde jeolojide okuduğum için önce taş, kaya vesaire, işte kristallerin gücü, şifası, bunlar tabii çok ilgimi çekti. Daha sonra insanın varlığı, işte Bilyay Vakfı bana bu alanda çok şey öğretti. E, regresyona kaydım, geçmiş yaşamlar. Geçmiş yaşamlarımda pek çok hani şaman olduğum, şifacı olduğum, kadın ya da erkek olduğum bu tür e, hayatlara e, gitmeye başladım.
Arketipler izlemleriniz.
Bu beni tabii kendi varlığımı araştırırken e, hocam Roger Wolger'ın ve arkadaşım Mark Wentworth'un da tavsiyeleriyle Sandra Ingerman e, diye bir bu şamanik yolculuklar yapan, ki biz kitabını da bastık, şöyle gösterelim izleyicilerimize.
Gösterelim. Evet.
Sandra Ingerman'ın Şamanik Yolculuk. Ben çünkü Sandra'yı çok e, tanışmak istedim, gitmek istedim ama kendisi Kaliforniya'da yaşıyor.
Evet.
Bunun üzerine bir niyette bulundum. Dedim ki hayata bana bir şaman getir. Ve onun üzerine şöyle geldi, İngiltere'ye bir seyahatim sırasında arkadaşım dedi ki seni çok özel birisiyle tanıştıracağım.
Geldi mi o şaman?
Gidelim mi? Gidelim dedim ben de. Çok tatlı mı tatlı e, ve e, çok e, mütevazi yapısıyla Leo Rutherford'la e, tanıştım. Leo da bana kendi o dönemde e, işte yazmış olduğu kitapları e, vermişti. Ben tam öncesinde okyanusu geçmek üzereydim eşimle beraber. Biz yelkenle Atlantik Okyanusu'nu geçtik. E, bu şamanik yolun çalışma kitabı ve şifa çemberinden bakış kitapları, tabii o zaman İngilizceleri elimdeydi. E, en spiritüel ve en o başlangıç şamanik deneyimlerimi okyanusun ortasında yaşadım.
Çok ilginç.
E, bu beni daha da bu konunun derinlerine e, götürdü. Sonrasında işte Leo'yu Türkiye'ye getirdik. Onun yanında asistanlık yapan Juanita Pudifut'u getirdik vesaire derken içimdeki ateş iyice yandı.
Evet. İçinizdeki şamanı bir kere daha çıkardınız.
Çıkarmış olduk, evet.
Peki şaman ne demek? Şaman olunur mu, doğulur mu?
Aslında şaman baktığımızda hani Sibirya'dan geliyor kelime olarak ve e, karanlıkta gören, öte alemle bu alem arasında bağlantı kuran, E, anlamlarını da ne yapıyor, taşıyor.
He.
E, bu yapıdaki insanlar kendilerini aslında şaman diye nitelendirmiyorlar.
Evet.
Biz onları şaman diye e, çağırıyoruz. Ama tabii şaman deyince hani Türklerin kökeni şamanlardan gelir. Orta Asya şamanları hani ön plana çıkıyor.
Hı hı.
Halbuki baktığımızda aborjinler, Afrika, e, Kızılderililer, e, Mayalar, Aztekler, e, Meksika'ya gittiğiniz zaman hala daha yaşıyor bu kültler.
Onlar da şaman. Evet.
Peru şamanları, Amazonlar, Brezilya'da, hatta Avrupa'da ve ben Estonya'ya gittiğimde çok şaşırmıştım.
Şaman ayinleri yapıyorlar.
Oradaki arkadaşlarımız iki bin, iki milyon nüfusları var ama hala daha şaman geleneklerini ne yapıyorlar? Sürdürüyorlar.
Peki şamanizm bir din midir?
Şamanizm bir din değildir. Şamanizm aslında bir yaşam biçimidir.
Hmm.
Yani doğayla bir olma, doğanın bütün o ipuçlarını gözlemleme, doğanın dilini okuma.
Kendinin doğanın bir parçası olduğunu idrak etme.
Aynen. Doğanın bir parçası ne demek? Taşla, kayayla, gökyüzüyle, ağaçla.
Ağaçla.
E mesela şamanların en önemli özelliği onlar için her şey canlıdır. Yaşayan, yani gördüğümüz kaya bile bir canlıdır. Ve bir bitki onlar için canlıdır. Ve bir şey yapacağı zaman şaman kültüründen gelen kişilerin aslında e, yerli kültürlerin nedir? Çok büyük saygısı vardır.
Evet.
Çünkü onun arkasındaki muazzam düzeni görür ve ona şükreder, teşekkür eder.
Ve kendini de o düzenin bir parçası olarak idrak eder.
Mesela bir hayvanı öldüreceği zaman avlandığında bile o hayvanın ruhunu onurlandırır.
Hı hı. Evet.
Kendisine besin olduğu için, kürkünden yararlandığı için, derisini giyebildiği için.
Şimdi ben e, bu konuya hazırlanırken pek de e, yakın olduğum bir konu değil. E, çeşitli ifadelerle karşılaştım. Şamanlara ait ifadeler.
Hmm.
Anlayamadım da idrak edemedim.
Hmm.
Mesela orta dünya diyor, aşağı dünya diyor, yukarı dünya diyor. Nereyi tarif ediyor? Bu dünyalar neresi? Yani tam olarak biraz açar mısınız bunu?
Tabii orta başka tanımlar da var.
Ve onun dışında başka tanımlar da var. Onları da söyleyin yani. Ha?
Evet, evet. O zaman aşağı dünya dediğimiz zaman e, kalbimizin altını aslında ne yapıyoruz? E, düşünebiliriz. Kalbimizin alt kısmında neler var? Hani bu şakralara vesaire aşina olan arkadaşlarımız vardır. İşte solar plexus, karın çakramız duygularla alakalıdır.
Evet.
Kök çakramız bizim dünyaya bağlılığımız ve dünyadaki eylemlerimizle bağlantılıdır. Yani şaman aşağı dünyaya yolculuk yaparken kastedilen şey Mesela bizim bir aksiyon, nereye ev taşınacağım? Ev taşımak istiyorum, nereye gideyim? Ya da işte ameliyat ol- olacağım, kime yaptırayım, nasıl yaptırayım, ameliyat olayım mı, olmayayım mı? Hayatımızdaki hani bu hareket gerektiren, aksiyon gerektiren kısımlar için ne yapar?
Evet.
Şaman işte imgesel olarak aşağı dünyaya, yapma, eylem dünyasına ne yapar? Yolculuk yapar. Yukarı dünya ise bizim kalbimizin üstünü temsil eder. Orada ne vardır? Boğaz, ifade. İşte üçüncü göz dediğimiz alın aslında sezilerle, görülerle. Taç çakrası ise bizim kendi ruhsal varlığımız, yani daha üst sistemlerle, buradaki düzenle alakalıdır.
Anladım.
O zaman ya ben hastalandığım zaman ne yapmam gereken gerekiyor? Aşağı dünyanın sorusuyken ben bu hastalığı neden yaşadım? Ben bu hastalığı yaşayarak ne öğreniyorum, ne deneyimliyorum? Yani anlam sorularının yeri ise yukarı dünyayı ifade eder. Şamanlar der ki orta dünya aslında bizim şu anda yaşadığımız dünyayı ifade eder.
Heh, Orta Dünya.
Ee, ve e, orta dünya aynı zamanda ölülerin yeridir. Çünkü şamanlara göre birisi öldüğünde bu dünyadan ayrılmaz ve bu dünyada kalır.
Evet.
Biz onu göremeyiz ama o işte orta dünya bir e, bitkilerin ruhları, bit, bitkilerin e, varlıkları derler. Mesela bir bitki neye iyi geliyor? Şamanlar orta dünyaya yolculuk yapar. Ya da e, şamanın eski kültürlerdeki en önemli noktalarından birisi ölen birisine yardım etmekti. Ee, ki bu bizim İslam dininde de vardır, değil mi? Hocanın görevi oradaki ölen kişinin ölü olduğunu fark ettirmektir. Bunun için bir dua okur. Şaman da aynı zamanda o ölen kişinin öte alemde ölü olduğunun fark ettirilmesi ve bu dünyaya takılı kalmamasından da.
Yolculuğuna başlaması.
Evet, işte hani onların tabiriyle ataların diyarına gidebilmesi için ona yardım eder. Hani şamanın karanlıkta görmesi ve öte dünya ile bu dünya arasında bağlantı kurması, o varlıkların arada kalmamasını sağlaması açısından da önemli.
Anladım. Vikinglerde de böyle bir tören var. Valhalla'ya gönderirken ruhları.
Evet, aynı şey Hint kültürlerinde de vardır aslında.
Evet. Ee, şimdi kafama takılan soruları sormaya çalışıyorum. Çok güzel bir cevap aldım. En azından orta dünya, alt dünya, yukarı dünya neresi öğrendim ama bir de çok ilginç bir ifade var. Erk hayvanı diye bir ifade var.
Hı hı.
Güç hayvanı. Ne demek erk hayvanı?
Erk hayvanı ve güç hayvanı dediğimiz şey aslında bizim yaş- içimizdeki yaşam enerjilerini, yaşam güçlerini ifade eder.
He.
Şimdi ne oldu? Bizim atalarımız doğada yaşarken, o vahşi dünyanın içerisindeyken de nereyi gözlemliyorlardı? Doğanın içini gözlemliyorlardı. Ve her bir hayvanın bir özelliği, bir karakteristiği vardır. Ve insan ne yapmıştır? Kendi içindeki özelliği de o doğada gözlemlediği bu hayvanların güçleriyle beraber e, özdeşleştirir, üst üste koyar. E, ve aynı zamanda mesela e, şaman kültürlerinde sen bir hayvanı avladıysan, onun ruhuyla onu öldürdüysen, onun ruhuyla da ne yaparsın? Bağlanırsın. Ve bir gün gelir aslında o e, hani ritüel yapmalarının ve teşekkür etmelerinin sebebi de odur. Çünkü aslında o güçten daha sonra faydalandıklarını düşünürler, onu imgelerler. Pek çok şaman mesela e, ne yapar? Ayı tırnakları ya da kurtların vesaire e, dişlerini, e, bu tür objeleri takar. Arketipsel olarak düşünürsek bu bir sembolizm ama bilinç dışımız yıllarca gelen, o binlerce yıldır gereken, gelen, gelen bir bilgi havuzu var orada.
Evet.
Ve biz de e, şimdi ne yapıyoruz? Önceden kabilelerin tek bir şamanı vardı ve o şaman herkesten sorumluydu.
Evet.
Ama şimdi insanlığın geldiği bilinç aşamasında herkes kendi şifasından kendi sorumlu. Yani herkes şa- kendi şamanı olacak.
Kendi şaman olacak. Peki bu şamanik ayinlerde davul kullanıyor. Şamanların davul kullanılmasının özel bir sebebi var mı? Bizim yanımızda da var bir tane, gösterelim izleyenlerimize.
Evet, bu da evet. E, davulun aslında dakikada iki yüz ila iki yüz yirmi vuruşunu aldığımızda ne oluyor? Beynimiz direkt alfa ritmine giriyor.
Ha.
Yani aslında davul beyin dalgalarımızı direkt olarak sizi transa sokuyor. O alfa moduna giriyor.
Şamanın vereceklerine bizim beynimizi hazırlıyor davul.
Beynimizin o anlamda uyku ile uyanıklık arasında imajinasyonun, yani imgelemenin başladığı nokta.
Aha.
Yani davul aslında bize ne yapıyor? İmgelemeyi yaratmamız için bir zemin, de, direkt beynimizi o moda sokuyor.
Alarmla beraber oraya doğru sevk ediyor, hazırlıyor.
Evet, mesela ne olur? Şamanik ayinlerde daha çok mesela ayin demeyelim, yolculuk diyoruz biz buna.
Evet, çalışma diyelim, şamanik çalışma diyelim.
Bir çalışmada diyebiliriz. Ee, orada nedir? Gözlerin bağlanır, işte göz bantları ya da eşarplarla. Çünkü dışarıdan bir uyarı geldiği zaman dışarıya yöneliriz.
Hmm.
Ama şamanik yolculuk bizim içe yaptığımız bir yolculuktur. E bizim içimizde ne var?
İçsel yolculuk.
Ee, bizi izleyenler programlarımızı, rüyaları da konuştuk. Yani bilinç dışımızın bütün doneleri orada, yani bizim bütün malzememiz orada, bilinç dışımızda.
Evet.
Atalarda, geçmiş yaşamlar, bu hayatlar. Sonuçta biz ne yapıyoruz? Kendi içimizdeki malzemeyle aslında temasa geçiyoruz. Ben o nedenle şamanik yolculuğu şöyle alıyorum. Kendinden kendine direkt rehberlik, aracısız.
Çok güzel. Çok güzel. Peki e, şamanik çalışmalarda bilinç nasıl bir duruma giriyor? Yani buradaki bilinç durumunu biraz açar mısınız kısaca?
Şimdi özellikle transpersonel psikoloji, kişilik ötesi psikoloji diye çevriliyor. Bunun araştırmacıları işte Stanislav Grof gibi vesaire araştırıcılar yani şamanları çok incelemişler. O dönemde yurt dışındaki üniversiteler bayağı kaynak araştırıp yani ne oluyor? Bir kartalın gözünden şaman nasıl görüyor? Burada nasıl bir bilinç hali var? Çünkü öyle bir e, duruma geçiriyor ki bilincini kartalın gözünden görerek bizonların nerede olduğunu tespit edip avcıları oraya yönlendiriyor. Ve şimdi kuantum fiziğiyle biz bunu daha da tabii açıklayabiliyoruz. Başkalaşmış bilinç halleri, altered states of mind diye tanımlanır.
Evet.
Bu başkalaşmış bilinç hali, yani bizim şamanların terimiyle şu yaşadığımız dünya sıradan dünya. Onlar diyor ki bir de sıradan olmayan dünya var. İşte e, ben onu şöyle adlandırıyorum. Sanki biz suyun içinde, denizin, okyanusun içerisindeyiz. Bir anda uçan balık gibi yukarıya çıkıyoruz.
Evet.
Uçuyoruz, uçuyoruz, uçuyoruz ve sonra suya tekrar geri dönüyoruz. İşte o sudan çıktığımız ve geçtiğimiz bilinç durumu aslında o bir başkalaşmış bilinç halini ifade ediyor. Ve o duruma geçtiğimizde de o zaman ne yapabiliyoruz? Şu beş duyumuzla kısıtlı dünyanın ötesine geçip aslında bir bilinç genişlemesi meydana getiriyoruz. Ben bunu öyle adlandırıyorum.
Şimdi anladım. Peki bizi izleyenlerden bazıları belki de ilk defa duyacaklar şamanik yolculuk ne demek. E, günümüz insanı nasıl faydalanabilir bu şamanik yolculuklardan, bu çalışmalardan ne fayda sağlayabilirler kendine?
Mesela e, şamanlar hastalıkları şöyle tanımlıyorlar. Eğer bir, bir yerde diyorlar bir hastalık varsa, bir sorun varsa ruhun enerjisinin bir parçası kaybolmuş demektir. E şimdi biz hayatımıza dönüp bakalım. Depresyonlar bu kadar artmış. Boşanmalar, boşanma küçük bir ölüm aslında.
Değil mi?
E, işte ne yapıyoruz? Ayrılıklar yaşıyoruz, boşanmalar yaşıyoruz, sağlığımızı kaybediyoruz. Ee, bir sürü sevmediğimiz işimizin içerisinde ne yapıyoruz? Sıkışmış hayatlar sürdürüyoruz. Şimdi bunun içerisinde işte hayat amacımızdan uzaklaşmış durumdayız.
E, içimizdeki coşku vesaire. Yani orada kayıp bir şeyler var içimizde. İşte şamanik çalışmalar aracısız olarak sizin o kaybettiğiniz yaşam enerjilerinizi geri getirme ya da işte bir mekanda ya da bir kişide kalmış olan enerjilerinizi sembolik de olsa kendi yöntemlerinizle işte bir erk hayvanının yardımıyla e, alma, yani kendi üst varlığınızla daha genişlemiş olan e, özünüzle, varlığınızla temasa geçme ve oradan rehberlik alma ve bu anlamda da muazzam düzeni fark etme açısından çok önemli çalışmalar. E, mesela bazı izleyicilerimiz e, meditasyon yapamıyorum diye bize hep e, şikayette bulunuyorlar. E, aslında şamanik yolculuklar bir aktif meditasyon.
Herkes yapabilir mi şamanik yolculuk?
Şamanik yolculukta bazen e, ilk başta beynimizi ona alıştırmamız gerekiyor. E, eğer bizim e, bir psikotik hastalığımız yoksa, yani mesela bir şizofrenler, bipolarlar vesaire, bunlar için tabii psikiyatrik durumlar için salık verilmiyor.
Hı hı. Hı hı.
E, ama siz hayatın içerisinde olan yapıda insanlar olarak bizler şamanik yolculukları ne yapabiliriz? Hayatımıza yol verme, işte e, kaybettiğimiz enerjilerimizi geri alma, hayatın içerisinde e, daha tutunabilme ve gücümüzü geri alma. Çünkü o bizim bir yaşam gücümüz ve onu e, geri alma olarak ne yapabiliriz?
Evet.
Kullanabiliriz.
Şamanlar hastalıkları nasıl tanımlıyorlar anlattınız. Peki nasıl iyileştiriyorlar şamanlar hastalıkları?
Tabii burada şaman olunur mu? Şaman nedir? Ona da bir bakalım. Şimdi bizler şamanik uygulayıcılarız. Ama gerçek şamanlar, mesela bir Sibirya'ya gittiğiniz zaman farklı şekillerde ne yapıyorlar? Ee, bir ritüel hazırlık yapıyorlar. Ee, bazı şamanların hastalığı kendi üzerine aldığı ve onu kendi üzerinden tedavi ettiği söylenir.
Ha.
Mesela ne yapar? Oradaki hastalığı emen şamanlar vardır. Ya da bazı ritüellerle onun...
Böyle şamanlar var hala değil mi?
Tabii yani siz bir Amazonlara gittiğiniz zaman, bir Sibirya'ya gittiğiniz zaman bu tür ritüellerle vesaire uğraşanlar var. Şimdi e, toplumlarda özellikle çocuklara bakılınır ve gözlemlenir. Rüyaların fenomenleri, e, mesela bu tür doğan e, çocuklar işte bazı bitkilerin vesaire insanların enerji alanlarını görebilir. Şu eski deneyimli şamanlar nasıl bizde el verme varsa şifada, bir nevi aslında bir önceki şaman o toplumun içerisinde kimin şaman olacağını az çok kestirmeye çalışır.
Hı hı. Evet.
Ama tabii o tür şaman olma çok zordur bir yandan. Çünkü kendi hayatınızdan vazgeçersiniz ve bütün o köyden vesaire siz sorumlusunuzdur ve o kadar kolay değildir. Şimdi işte o ne yapar? Şaman yolculuk yapar o kişi için Onun ruhunun kayıp parçasını geri getirir ve ona üfler.
O da iyileşir.
Ee, o da iyileşir. Ama şimdi biz görüyoruz ki e, artık hani her birimiz dedik ya, daha gelişmiş bir bilinç e, düzeyindeyiz.
Evet.
E, bu anlamda da o ruhumuzun kayıp parçasını gidip alıp geri getirmek ve ona sahip çıkmak da şimdi bize düşüyor.
Kendi şamanımız <laughs> olmak gerekiyor.
Ben o, evet, kendi şamanımız o anlamda kendimiz oluyoruz.
Peki şamanik yolculuk yapmak için nasıl bir hazırlık yapmak gerekiyor? Yani geçmişte yapılan hazırlıklardan bir örnek verebilir misiniz?
Ee, ben mesela özellikle şeker yememenin çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Ee, gerçek şamanların e, baktığımız zaman da e, uzun süre oruçlar tuttuğunu görüyoruz. Şeker neden önemli? Çünkü beyaz şeker aldığınız zaman vücudunuz onu sindirmek üzere bütün enerjisini vesaire oraya harcıyor.
Evet.
Halbuki bizim bedeni dinlendirmeye ve bedeni bir e, orada onunla uğraşmamamız gerekiyor yani.
Evet.
Şimdi şeker yediğimizde çok fazla tıka basa bir şeyler yiyerek şamanik yolculuk yaptığımızda uykuya geçiyoruz. Yani aslında o yolculuktan kaçınıyoruz.
Peki günümüz...
Günlük o hani e, bedenle uğraşıyor.
Evet.
O nedenle mesela e, ete, bir takım bedeni yoracak olan yiyeceklere ara verilinir. E, bu anlamda dualar edilinir. Bazen danslar yapılınır.
Hmm.
E, ve böylece özellikle bir niyet konulur. Niyet şamanik yolculuklarda diyet, niyet, aynen.
Diyet, niyet, antrenman.
Ve bu geliştirilebilir bir şeydir. Yani siz görsel olmayabilirsiniz. Bazen hani şöyle düşünün, makine çalışır, motor çalışır ama daha randımanı orada yoktur.
Evet.
Bazı insanlar daha görseldir, imgeleri daha kolay alır. Ama bazı insanlar işitseldir, daha kinestetiktir. Sezgi olarak da bunu hissedebilir. Zamanla o görü artabilir.
Son on yıldır falan çok konuşur olduk. Günümüzde bu kadar popüler olmasının nedeni nedir şamanizmin?
Ben e, şunu düşünüyorum. E, şimdi artık dünyada bir devir kapanmaya doğru gidiyor. Bir okul kapanışa doğru gidiyor.
Evet.
Bu okulun ilk zamanlarından beri verilmiş çok güzel öğretiler, yollar gösterilmiş aslında.
Evet.
Ve de çok da basit. Ve şimdi o okulu tamamlarken, dünyanın bu kadar kaosu içerisindeyken gene dönüp dolaşıp o atalarımızın bilgilerine, onların yollarına dönüyoruz. Ama bunu daha modern bir versiyonuyla yorumlayarak ve kendimize işte o uçan balık gibi nefes alma, Oradaki varlığımızla hani onu tamamlama, bilgiyi alma ve tekrar okyanusun içerisine işte şu sıradan dünyaya geri dönme. Bunun da varlıklarımızın çok ihtiyacı var. E, çünkü artık okulu kapatırken alttan bir sürü de derslerimiz var vereceğimiz.
Hı hı.
E, onun için de ne yapıyor bence ilahi sistem? E, işte şamanik çalışmalar, regresyonlar, bir sürü meditasyonlar, yoga, bir tür, bir sürü sistemle aslında e, varlığın e, kolaylaştırarak yolunu bu okulu tam bitirmesine gayret etmesi için bir yardım sistemi diye düşünüyorum.
Birbirinden kıymetli kitapların e, yayınlanmasını sağladı Bilyay Vakfı. Onlardan bir kısmı burada ve ayrıca e, şamanik yolculukla ilgilenenler için önerebileceğimiz birkaç kitap var burada. Siz sunar mısınız acaba hani izleyicilerimizi?
Tabii bu Sandra Ingerman'ın e, Şamanik Yolculuk yeni başlayanlar için, hani bu aşağı dünya nedir, yeni dünya, e, yukarı dünya hepsini anlatıyor.
Evet.
Aynı zamanda arkasında bir C D de mevcut. E, kısa sürelerle on iki dakika, yirmi dakika, kırk beş dakika şamanik yolculuğu.
Hı hı. Şamanik yolculuğa çıkarıyor okuyucularını.
Ama tabii şöyle, şamanik yolculukta nasıl başladığınız ve nasıl geri döndüğünüz çok önemlidir.
Evet.
Ee, diğer şu gördüğünüz kitap, Şamanik Yolun çalışma kitabı, içerisinde pek çok egzersiz var.
Oo.
Yani bu konuda ilerlemek isteyenler, çünkü sadece aşağı yukarı orta değil,
Doğru kaymak, doğru kaynak bulmak zor.
aynı zamanda işte yönler de çok önemli.
Evet.
Doğu, batı, kuzey, güney. Ee, onlarla ilgili çok güzel egzersizler var.
Hı hı.
Ee, bu şifa çemberinden bakış ise e, Leo Rutherford'un önemli bir kitabı.
Leo Rutherford'un önemli bir kitabı.
İşte hani dedik ya mesela güney yönü çocukluk ve su elementi. Batı yönü toprak elementi, beden ve aynı zamanda anne. Ee, kuzey elementi zihin, düşünce ve hava elementi. Yani e, bizim kendi inançlarımız aynı zamanda. Doğu elementi ateş, elementi ateş ve bizim kendi özümüz, ruhumuz, yaratıcılıkla çok bağlantılı. E, e, biz bir de ara yönler var. İşte onların hepsinin anlamını, bunlarla ilgili nasıl çalışmalar yapılacağını, daha doğrusu her yönüyle aslında insanı ve keşfi.
Evet.
Tabii burada en önemli şey şu, bir şeyi yapacağımız zaman onun temelini öğrenmek ve daha önceki deneyimlerden dersler almak, nasıl yapıldığını bilmek önemli.
Ee, bir de uygulamak. Bu yani uygularsanız faydalısını görürsünüz.
Biz şimdi uygulamalı olarak şaman davulunun sesini duyalım isterseniz biraz. Dinleyicilerimiz de merak ediyor yanımızdaki objenin ne olduğunu.
Evet, genelde mesela işte e, çağrıyı yaparken biz önce bir giriş niyetiyle ne yapıyoruz, başlıyoruz.
Buyurun.
Ve ondan sonra da ritmi hızlandırarak yola çıkıyoruz. Çünkü davul şamanın atıdır.
Evet.
Yani şaman bu dünyadan öte dünyaya, öte dünyadan bu dünyaya ya da sıradan dünyadan sıra dışı dünyaya, sıra dışı dünyadan bu dünyaya bu işte atıyla gider ve gelir. Ee,
Yolculuğun en önemli sağlayıcılarından biri bu şamanın davulu.
evet, bakın bütün kültürlerde de var aslında, çok doğal.
Var.
Bizi bir ritme sokar, aynı ahenge sokar.
Evet.
Bizim düğünlerimizde öyle değil midir? Yani bizi omuz omuza vermeye, bir araya getirmeye ve en önemlisi bir transla bir hal yaşatır.
Bir ses ona sebep olur.
Aynen öyle ve orada aslında ne yaparız?
Evet.
İşte e, duyguları dönüştürürüz, düşünceleri dönüştürürüz ve silkeleniriz. Kurtlarımızı dörtlük deriz. Yani aslında onun altında çok e, enerjetik bir değişimin e, ifadesidir bu aslında.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. E, umarım e, biz Bilyay Vakfı'nda da ara ara ayda bir e, uygulamalar yapıyoruz. Deneyimlemek isteyenleri de bekleriz.
Merak edenler tabii ki.
Evet.
E, son yılların en popüler konusu şamanizm ve şamanik yolculuk konuştuk. Konuğumuz Tülin Etyemez Schimberg'ti. Kendisine teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, yeni başlayan, yeni yeni bir şeyler paylaşmaya çalışan bir YouTube kanalıyız. Bebek sayılırız da. Sizlerin desteğine ve sizlerin e, beğenisine ihtiyacımız var. Çok teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.